Bakalım. Olmuyor değil mi? İlla böyle cebinde olacağım.
Ben sen olmuşum kızım. Ben seni böyle yaşarken ikimizin parçasını nasıl yaşarım sence, düşündün mü hiç?
Ben de nasıl istiyorum var ya. Ferit'ten bir çocuğum olacağını düşündükçe gözlerim doluyor.
Ben ona bir aile vereceğim Suna. Ben, Seyran, çocuklarımız. Seni
Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını yeni bölümün ikinci fragmanını sizinle paylaşıyoruz. İşte ikinci fragmanında gördüğünüz gibi çok da değişen bir şey yok açıkçası da. Yani içinde bir aşk var, bir yatak var. Haliyle biraz bu bölümde oraya gidiyor. Zaten hani kapak fotoğrafında da böyle göreceksiniz. Arkadaşlar, sizin birazcık bu dizi hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bu dizi hakkında düşünceleriniz nelerdir? Bir öğrenelim size zahmet. Bu konuda bir de kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Görüşmek üzere. Ben İbrahim Öztekin. Hoşçakalın.